Serhan, teşekkürler.
Ali sen de gel.
Karşılaşmanın ardından Mert Hakan Yandaş bizlerle birlikte, güzel yeğenleriyle birlikte. Hem onları tanıyacağız, onlarla da konuşacağız ama önce Mert'le başlayalım. Mert, sezon öncesi hazırlıkları kapsamında ikinci hazırlık maçımızı oynadık. Güzel bir mücadele, farklı bir galibiyet. Öncelikle hazırlıklar ve bu akşamki maçla ilgili neler söylersin?
Hocamız ilk günden geldi. Geldiği günden beri felsefesini bize oturtturmaya çalışıyor. Ee, çok sıkı çalışıyoruz. Topuk Yaylası kampı da çok üst seviyede geçti. Burada iki gündür buradayız. O da çok tempoluydu. Ee, yavaş yavaş takım olarak da hocamızın istediklerini yapmaya başladık. Ee, bu bizim için daha ciddi bir maçtı. Daha önemli bir maçtı. İlk oynadığımız hazırlık maçına göre. Bence iyi bir sınav verdiğimizi düşünüyorum. İyi bir hazırlık dönemimizi geçirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi iki gün izin var. Ondan sonra da yurt dışı kampımız var. İnşallah sezona başlangıcına kadar çok iyi hazırlanıp e, bu sene istediğimiz şeyi başarmak istiyoruz. E, şampiyonlukla taçlandırmak istiyoruz.
Evet, hoca yeni oyun sistemi dedin, ona uyum sağlamaya çalışıyoruz dedin. Her iki karşılaşmada da kırk beşer dakika farklı e, isimler, takım arkadaşların sahadaydı. Sen bugün ikinci yarıda sahadaydın. E, golle de süsledin bugünkü mücadeleyi. Bunun için neler söylersin?
Ya dediğim gibi e, hocamız ne isterse onu yapmaya çalışıyoruz. Hem ilk yarı hem ikinci yarı farklı on birle oynadık dediğiniz gibi. Ama baktığınız zaman değişen çok bir şey yok. Herkes e, forma savaşı veriyor, forma mücadelesi veriyor. E, ben de e, bu sezon gerçek Mert Hakan'ı izletmek istiyorum. E, bıraktığım yerden sonra on haftadan devam etmek istiyorum. E, her şey bizim için çok iyi gidiyor. Hocamız çok istekli. Bizden istedikleri de net. İnşallah kendimizi geliştirip onun istediği oyunu sahaya yansıtıp çok daha iyi olup taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz.
Evet, hiçbir zaman aslında yanından ayırmadığın yeğenlerin de bugün geldiler, senin maçını izlediler.
Evet.
E, çağıralım hem onları da. E, Beren de gelsin, Ali de gelsin.
Gelmezler şimdi.
E, ben Beren'e sesleneyim. Beren,
Beren gel. Aliş hadi gelin.
evet, bir de onların e, değerlendirmelerini alalım.
Ali koş.
Hiç yanından ayırmıyorsun onları. Hep e, sosyal medya hesabından da paylaşıyorsun onların o güzel fotoğraflarını, o güzel anları.
Berencim, maçla ilgili bir şey söyler misin?
E,
Golü ben kimin için attım?
nasıldı?
Benim için.
Senin için.
Senin için.
Size geldim değil mi?
Harika.
Şanslı geldiler bana.
Şanslı geldiler. Nasıl? E, amcayı izlemek güzel mi?
Evet.
Hı? Seviyor musun?
Hı hı.
Hı hı. Daha çok gol atmasını ister misin? Gol atınca seviniyor musun? Mutlu oluyor musun çok?
Utangaç.
Hı hı.
Çok utangaç o konuşmaz.
Evet. Bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü. Beren, bir şeyler söylemek ister misin?
Hadi. Dünya Fenerbahçeliler günü kutlayalım hadi gel.
Kutlayalım mı herkesin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü? Hadi. Çok güzel bir mesaj olsun seninle birlikte.
Beraber. Hadi gel. bir, iki, üç.
Tamam. Ali gel bakalım topla beraber. Hadi bir pas at amcaya.
Gel. At.
Önce pas at.
At.
Hadi gel. Harika. Hemen koş o zaman yanına şimdi sevinmek için.
Gol. Şimdi gel buraya bir de sarılalım.
Hadi gel. Tamam. Bak seninle konuşalım.
Konuşmaz bunlar. Aliş hadi dünya.
En büyük, en
Islandım.
Tamam dünya.
büyük,
En büyük ne?
Bırak beni.
en büyük Fenerbahçe.
Evde söylüyor. Ben video çekerim.
Dünya Fenerbahçeliler Günü kutlayalım mı?
Formayı göster. sekiz numara Ali.
Harika tabii. Onların imzalı imzalı fo-
Bunlar bizim her şeyimiz.
Yazdık
Kim yazdı oraya?
Aa.
Baba.
Baba mı yazdı? Ne yazmış?
Amca imza mı atmış? <laughs> Evet, tabii onlar şimdi topu gördüler, sahayı gördüler. Mert gerçekten çok güzel yeğenler. Sen de onları çok seviyorsun.
Sağ olun.
Onlar da hep senin yanındalar. Tebrikler bir kez daha mücadelen için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.